altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen ve kadim şehrimiz Kilis'imizde dahil olmak üzere on bir ili etkisi altına alan asrın felaketi Kahramanmaraş depreminin ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla depremin izlerini ilimizden silmek için ihya ve inşa sürecini başlattık. Hamdolsun gelinen noktada hak sahibi olan hemşehrilerimizi sıcak yuvalarına kavuşturduk ve kavuşturmaya devam ediyoruz. İlimizde toplam bin sekiz yüz elli dört kentsel konutun yapımını tamamladık. Hak sahibi hemşehrilerimize huzur ve güven içinde yaşayacakları konutlarını teslim ettik. Yapımı tamamlanan kırsal konutlarımızın da teslim süreci başladı. İnşası devam eden kırsal konutlarımızın da yapımları kısa bir süre içerisinde inşallah bitecek ve hemşehrilerimize teslimini gerçekleştireceğiz. İlimizde orta hasarlı olarak tespit edilen ve güçlendirilmesi uygun görülmeyen konut, ahır ve iş yerleri için ilgili mevzuat hükümleri çerçevesinde istisnasız bir şekilde yıkımları gerçekleştirilecek ve mevzuat tamamen uygulanacaktır. Kilis Belediye'mize seksen yedi adet, Kilis İl Özel İdaremize ise seksen altı adet olmak üzere toplam yüz yetmiş üç güçlendirme başvurusu yapılmıştır. Bu başvurular neticesinde güçlendirme işlemleri tamamlanan binalara bina kullanım izni belgesi ilgili birimlerimiz tarafından verilecek. Ancak güçlendirme işlemleri tamamlanmayan, tamamlamayan binaların hasar durumu ağır hasarlı olarak kabul edilecek ve ilgili binaların yıkımı gerçekleştirilecektir. Ayrıca güçlendirme başvurusu yapılmayan orta hasarlı binalarımız ağır hasarlı yapı olarak değerlendirilip yıkım işlemleri gerçekleştirilecektir. Asrın felaketi altı Şubat iki bin yirmi üç depremi sonrasında ilimizde hasar durumu ağır hasarlı, acil yıkılacak ve yıkık olan binaların altı yüz altmış dördü merkezde, bin yedi yüz otuz yedisi ise kırsalda olmak üzere toplam iki bin dört yüz bir binanın bugüne kadar yıkımı tamamlanmış ve enkazları kaldırılmıştır. İlimiz genelinde orta hasarlı dört yüz kırk altı binanın, kırsalda bulunan iki yüz elli altı binanın kırkının yıkımı tamamlanmış ve yıkım çalışmaları devam etmektedir.